Merhaba, Kamp Karavan Dergisi'nin bugünkü durağı İzmir Menemen'deki çok değerli bir firmamızı ziyaret ediyoruz. Bugünkü durağımızda Ortiz Karavan'ı ziyaret edeceğiz. Ziya-, e, Ortiz Karavan'ın e, Vartel e, üç doksan modelini izleyeceğiz. Burada e, bizlere yardımcı olacak e, Tuğçe Hanım var ve Murat Bey var, firma sahibimiz. Murat Bey bize Ortiz Karavan'ı anlatacak. Tuğçe Hanım da ürünü bize e, gezdirecek. Sorularınızı direkt olarak Tuğçe Hanım'dan ve Murat Bey'den direkt olarak birebir cevaplarını alabileceğiz. Ürünü daha iyi birinci ağızdan hem görmüş hem incelemiş olacağız. Önce Murat Bey'i ve Ortiz Karavan'ı tanımak için Murat Bey'e dönelim. Murat Bey, biraz bize hem kendinizden hem Ortiz Karavan'dan bahsedebilir misiniz diye sözü Murat Bey'e bırakalım.
Hoş geldiniz öncelikle. Ee, Ortiz Karavan iki bin on altı yılında kuruldu. Ee, iki bin on altıdan önce e, bizim Çiğli bölgesinde bir statik boya tesisimiz vardı. Halen daha orada faaliyetimiz devam ediyor. Ee, hem fason elektrostatik boya e, uygulaması hem de makine imalatı yapıyoruz orada. Ee, iki bin on altıda karavan sektörüne giriş yaptık. beş yılda çok güzel işler yaptık. Ee, çok fazla yol kat ettik. Bu yılda e, yine e, geçen yıl gibi yoğun geçiyor. Hatta bugün geldiğinizde gördüğünüz halimizi, çok fazla misafirimiz vardı. Güzel, yoğun geçiyor. Çok severek yaptığımız bir iş zaten.
Biraz firmanızın geçmişinden biraz bize bahsedebilir misiniz? Yani e, Ortiz Karavan'ın doğuş hikayesini biraz bize anlatır mısınız?
Evet.
Yani nereden e, başladık? Bu kadar, e, şimdi biz biraz fi-, e, üretim tesislerini de gezdik. Çok kaliteli bir e, üretim tesisinde e, son derece profesyonelce üretim bir ağ oluşturulmuş. E, Türkiye'de e, böyle bir üretim tesisi e, hemen hemen neredeyse yok denecek kadar az. Ben çünkü bütün üreticilerimizi gezebiliyorum ve geziyorum ve görüyorum.
Evet.
Ee, İzmir'de böyle bir e, alanda böyle bir profesyonelce bir üretim başlangıç. Ya bu aslında bir üretim noktasını bize biraz anlatın.
Evet.
Ee, onu öğrenmek istiyoruz. Yani bizim merakımız biraz daha üretimin başlangıç noktası, böyle diyelim.
Evet. Biraz önce söylediğim gibi iki bin on altı yılında başladık. Ee, şöyle zaten e, dediğim gibi bir elektrostatik boya tesisimiz vardı. E, halen daha devam ediyor ama tabii şu an e, çok fazla takip edemediğimiz için işler e, çok orada yoğun değil. E, bu tesis içerisinde bir yandan da makine imalatı yaparken hani öyle bir şey yapalım ki kendi markamız olsun e, düşüncesindeydik. Bir araştırma içerisindeydik. E, ve haliyle böyle araştırmalar neticesinde e, bir yorgunluk belirdi. E, iki bin on altıda ben bir karavan alıp e, ailemle çocuklarımla böyle bir tatile çıkmaya karar verdim. E, Tatile çıktığımda aslında hiç iş düşünmeyecektim yani amacım sadece dinlenmekti. E, tatile çıktığımda bir şey tespit ettim. E, herkesin hayalinin karavan olduğunu ama karavanın çok bilinmediğini anladım. E, yani birçok insanın hayali ama e, insanlar e, bundan beş yıl önce e, çok ulaşılamaz zannediyordu. Çok e, lüks bir e, tüketim olduğunu düşünüyorlardı. E, onu tespit ettikten sonra orada kardeşimle de görüştüm. Hani dedim ki biz karavan sektörüne girelim. Hani madem bir üretim yapmayı, madem bir e, marka yaratmayı düşünüyoruz, e, tercihimiz karavan olsun dedim. Çünkü e, sadece bilgi eksikliği vardı ülkede. Yani karavanın sevdalısı, karavanın tutkunu çok ama e, bilgi eksikliği vardı. Biz o bilgi eksikliğini e, aşarsak e, o zaman sektörü geliştiririz dedik. Aynen de öyle oldu. E, döndük sonra, tatil bittikten sonra gelir gelmez hemen ertesi gün başladık, startı verdik. E, çok da iyi oldu. Gerçekten sektörde bir öncülük yaptık. E, kaliteyi getirdiğimizi düşünüyorum sektöre.
Evet.
E, yenilikleri getirdiğimizi düşünüyorum. E, böyle de devam edeceğiz.
Şimdi ben gezerken fabrikayı ve bulunduğumuz alanı gezerken e, üretim hattını komple bir gezme şansı da yakaladık.
Evet. Evet.
E, üretim hattını ve montaj hattını profesyonel kurgulamışsınız. Sıralı bir şekilde gidiyor.
Evet.
En son teslimat süresine kadar gördüm.
Evet.
Ya bu e, tamamen bir kurumsal bir yapıyı oluşturmuşsunuz.
Evet.
Yani bu kadar hacimli bir e, profesyonelce düşünce ve düşünüp eyleme geçirme süresi sizde ne kadar bir sürede ve nasıl e, bir maliyete tekamül etti?
Teşekkür ederiz. Tabii çok zaman da aldı. Çok para da harcadık. Ama e, şimdi kendimize ait bir yer olduğu için e, bu şekilde e, istediğimiz şekilde dizayn edebildik. E, tabii böyle e, yani kiralık bir yerde falan olsaydık e, mecburen oradaki şartlara uymak zorunda kalırdık. Burada biraz daha e, kendi ürünümüze göre bazı şeyleri dizayn ettik. E, zevkli bir yerde yaptık. Çünkü bütün ömrümüz burada geçiyor. Biliyorsunuz ben ailemle birlikte de burada yaşıyorum. E, üç dört aydır burada Tiny House'da yaşıyoruz. E, yani hem çalıştığımız ortam keyifli olsun, hem yaşadığımız ortam keyifli olsun düşüncesiyle güzel bir yer yaptık.
Ama şimdi şöyle bir gerçek var. E, bulunduğumuz alan itibariyle ve bakış açısı itibariyle vizyon tamamıyla farklı bir noktada. Hani sizin ürünleriniz de e, bakıldığı zaman kalitesiyle e, ve müşteri, ben edindiğim bilgiler doğrultusunda son derece müşteri memnuniyetine odaklı çalışıyorsunuz.
Evet, evet,
Ve e, görünen o ki bu işi biraz daha profesyonelce yapıyorsunuz. Yani fark yaratıyorsunuz. Yani e, sektörde de öncü olmanın size getirmiş olduğu bir dezavantajları var mı?
evet.
Avantajları ve dezavantajlarını böyle beraberinde bize paylaşır mısınız? Sonra so, ürünleri e, bu kadar hem kaliteli hem e, iyi hem de e, Müşteri odaklı yapmayı ile ilgili bir Ar-Ge çalışmanız var mı ekstradan? Bunları da öğrenmek istiyorum.
Şimdi öncelikle biz kendimiz de karavancıyız. Zaten bize en çok önümüzü açan unsur da o oldu. Tuğçe Hanım'ın da karavanı var. Benim de karavanım var. Yani biz fırsatı bulduk mu böyle karavanın içerisinde bir e, tatil yaparız, vakit geçiririz. E, döndükten sonra yani orada tatil süresince biz notlarımızı alırız ya da böyle e, birbirimize mesaj olarak atarız. İşte şurada şunu yapabiliriz, e, burada bu eksik, e, şunu geliştirebiliriz gibisinden. Sonra dönüp geldik mi e, hemen onun üzerinde çalışmaya başlarız. Yani bence e, önümüzü açan unsurlardan biri de bu. Tabii birçok, tabii, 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 evet,
Kullanıyorsunuz hem de e, yenilikleri takip ediyorsunuz. Yani eksiklerimizi kullanarak, bir karavancı olarak hem kullan, karavanı kullanarak eksikleri tamamlıyorsunuz anladığım kadarıyla.
evet. Bir de e, şimdi bazı insanlar, firma sahipleri şurada hata yapıyorlar. Biz orada işte hata yapmadık. E, biz orada e, doğru hareket ettik. Mesela e, karavanlarda biz hiçbir zaman küçük hesap yapmadık. Teslim edeceğimiz karavanlarda hiçbir zaman e, ucuz malzeme, basit malzeme kullanma e, yolunu seçmedik. E, yani bir anda elimizdeki malzemeyi daha kalitelisiyle değiştirdiysek elimizde olanları tüketme yoluna gitmedik. Elimizde olanı bıraktık depoda. Yeni ürüne devam ettik. Bazı karavanlarda cebimizden e, olması gerekenden daha fazla para harcadık. Ama burada hiçbir zaman küçük hesap yapmadık. Müşterilerden bunun e, parasını da istemedik. E, ama şunu düşündük, yani e, karavanlar buradan fabrikadan dışarı çıkınca e, her yerde bizim reklamımızı yapıyor. Yani biz küçük hesap yapmadık ama gerçekten bu e, küçük hesap yapmamak bize büyük hesap olarak geri döndü.
Bakalım, kullanıcı açısından bakalım. Birçok e, sektöre çok yeni oyuncular da girdi diyelim.
Evet.
Siz eskiden beri ve bayağı bir geçti sektörde deneyimlisiniz.
Evet.
E, tüketici açısından bakıldığı zaman yani e, karavan almak e, almak isteyen ya da bu e, karavan sevdası tutkunları olmaya olan insanlar var.
Evet.
Peki o insanlara, o alıcı olacak e, kişilere ne söylemeyi, neyi önerirsiniz? Neyi ter, nasıl, neden, nereden başlasınlar?
Şimdi birçok üretici girdi e, sektöre. E, öncelikle herkese başarılar dileriz. Herkese hayırlı işler, hayırlı satışlar dileriz. E, iyi olanlar, işini iyi yapan, e, böyle bizim gibi severek yapan, e, gönülden, yürekten yapan firmalar zaten kendi önlerini kendileri açacaklar, yürüyüp gidecekler. E, alıcılar için de tabii dikkatli olmaları gerekiyor. E, yani iyi araştırsınlar. Sonuçta yılların birikimini e, gelip ödüyorlar. E, ya da ne bileyim kredi çekiyorlar, borçlanıyorlar falan.
E, yani verdikleri paranın karşılığını alabilecekleri yerlerden e, ürün alsınlar.
Ama şöyle bir gerçek var. Bilgi, bilgi kirliliği var ortada. Gerçek anlamda çok ciddi bir bilgi kirliliği var.
Evet.
Siz e, bir üretici olarak bir e, karavan alacak insanlara bir tavsiyeleriniz olması lazım. Yani var mı? Yani neyi önerir, neyi, e, neyi tavsiye edersiniz? Yani alırken insanlar neye dikkat etmeli? Ya ben bir karavan alacak olsam bir e, firmayı ziyaret edecek etsem neye göre tercih etmeliyim? Yani sizi e, bize bu konuda biraz bilgi verebilir misiniz?
Evet.
Yani ne olabilir?
E, tabii bir kere en önemlisi e, yasal prosedürler e, yerinde mi? Yani firmalar gerekli belgelerini almışlar mı? Bu çok önemli. E, ondan sonra hani ekipmanlarda tabii şu an marka e, söylememiz doğru olmaz.
Marka ismi gerek değil. Evet, evet.
Ama e, kullanılan ekipmanları iyi araştırsınlar. E, standartlarda neler var? E, standart dışı e, ekstra olarak neler takılıyor? Bunları iyi araştırsınlar e, ki hata yapmasınlar.
Aynen, üretim bandımızı tamamen e, markanın gelişimine ya da ürünün kalitesine göre eşdeğer gibi tutuyor, tutuyor diyebiliriz yani.
Tabii tabii, aynen öyle.
O zaman e, bu, bu noktada o zaman sözü Tuğçe Hanım'a böyle döneceğiz. E, Tuğçe Hanım bize e, Tuğçe Hanım aslında e, sektörde e, karavan sevdalısı ve deneyimli, hem kullanıcı hem e, üretici pozisyonunda hem deneyimliyor hem e, uyguluyor.
Evet.
Yani bu noktadan biraz biraz bahsedebilir miyim? Yani siz de biraz kendi hem kendinizden bahsedin hem de bu deneyimlerimizi e, ikisini harmanlayabilir miyiz? Böyle ne diyebiliriz? Ne diyebiliriz yani?
Ortiz Karavan'da üretim müdürlüğü yapıyorum. Ee, yüksek jeofizik mühendisiyim. Ee, üç buçuk senedir bu firmadayım.
Biraz sesinizde yani.
Hem e, duyulabiliyor mu şu anda? Tamam. Hem karavan kullanıcısıyım, doğa aşığıyım diyebilirim. E, hem de üretim aşamasında sahada aktif olarak e, rol alıyorum. Bu bir avantaj çünkü kullanıcı gözüyle görebiliyorum, e, kadın gözüyle görebiliyorum, estetik bakabiliyorum. E, onun haricinde işte mühendis yanımı üretimde kullanabiliyorum. E, Murat Bey'le de gayet e, iyi bir ekip oluşturduğumuzu düşünüyorum. E, ikimiz de işkoliyiz. O anlamda e, sürekli olarak nasıl daha fazla e, iyi bir karavan, yeni bir model nasıl üretebiliriz?
Hı hı.
E, tek gayemiz bu.
Ben de araya gireyim ama arkamızda yani her şey sadece bizimle bitmiyor. Arkamızda gerçekten çok güzel bir ekip var.
Evet.
Tabii ki.
Hakikaten yani çok kaliteli bir ekip var arkamızda.
Evet.
E, kaç kişiyiz? kırk. Bugün çıkardık ya listeyi.
<laughs> Evet.
E, kırk küsür kişiyiz. Yani gerçekten çok güzel bir ekibimiz var.
Evet.
Yani karavan şasiden başlayıp da e, müşteriye ulaşana kadar herkesin eli değiyor, herkesin emeği geçiyor. E, zorlu bir süreç aslında e, ama sonuç itibariyle yaptığımız şey çok keyifli e, ve insanları hayallerine kavuşturuyoruz. Onların heyecanlarını paylaşıyoruz. E, dolayısıyla Murat Bey'in de dediği gibi bütün ekibin emeği çok büyük.